Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Speedraw Part 2 oynuyoruz ve hemen arkadaşlar çok konuşamayacağım ama salyangoz çizmemiz gerekiyor. Şimdi hemen buradan şeyimizi alalım. Fırçamız bu kadar yeter. Benim yaptığım salyangoz beyaz renkte olacak ama beyazı şöyle kullanamıyorum. O yüzden pembe kullanacağım. Şu tonlarda pembe nasıl olur? Ama bu çok koyu oldu. Şu tonlarda bir pembe istiyorum, evet. Şimdi şöyle şuna bir spiral şeyi veremedim. Şöyle bir spiral efekti vereceğim. Nasıl yapacağım onu pek bir fikrim yok ama. İşte bu oldu. Şurası bir de siyah olur. Evet. Şimdi bunun kafa kısmını çizmek için ten rengini kullanacağız. Ve şimdi de son olarak arkadaşlar, onun gözlerini eklemeyi unuttum. Göz salyangoz salyangoz değildir. Ve bom, hazır. Arkadaşlar salyangozumuz mükemmel oldu. Kabuğuna sanki birkaç şey eklenebilir. Ama şu şeyi silsem iyi olacak. Çünkü kol gibi gözüküyorlar ve bu çok kötü. Evet, şöyle geri fırçaya geçip şunu şöyle tamamlayalım. Ve bitti. Allah'ım son anda bitirdim galiba ya. İnşallah bitirebilmişimdir arkadaşlar. Yılan bu. Yoksa bizim yılan çizmemiz gerekiyor. Ama yılan çok iyi çizmiş. Ben bu adama 5 veriyorum çünkü aşırı iyi çizmiş. Bu adam bu bak yani 3 hak ediyor yani. 4 verme ona. Bu da 3'ü hak ediyor yani.
Aha benimki. Tek şu kafasındaki şeyler olur ya. O şeylerden tek benimkinde var. Ha bak bununkinde de varmış. Bu çok kötüymüş. Buna 1 veriyorum. Bunu hiç sevmedim ben arkadaşlar. Bu hiç güzel değil ya. Ama şimdi büyük ihtimal bak. Ben böyle şeyler bilmiyorum abi. Bunu net bu kazanacak ya. Net. 0. Ben hiç puan bile vermiyorum ben buna ya. Hadi. Ya. Acemi mi? Hayda. Şimdi aceminin nasıl çizeceğim abi? Arkadaşlar ama en büyük sorun. İşte arkadaşlar. Ben tosbağa çizeceğim. Tosbağa çizeceğim ben, evet. Hiç uğraşamam onunla. Aceminin çünkü ne çizebilirim ki? Şöyle kaplayalım. Mükemmel. Mükemmel bir kaplumbağa kabuğu. Şimdi bunu biraz daha koyusunu alsak. Şu renk iyi. Şimdi bu kabuğumun üzerindeki bu çizgileri yapacağım. Üzerine de Tospik Oyunda YT diye yazsak mı acaba? Ama o saçma olur, evet. Yazmaya gerek yok. Onlar şu boyutlarda renklerde. Şöyle şimdi bunun ayaklarını çizelim. Şimdi bunun ayak tabanını çizeceğiz. Evet, son olarak da şimdi bu kaplumbağamızın kafasını çizeceğiz. Evet, mükemmel bir kaplumbağa kafası. Şimdi de gözlerini biraz daha ince şu şekilde çiziyoruz ve şeyimizi bitiriyoruz ama Tospik Oyunda YT yazmayı unuttuk arkadaşlar. Tospik. Parmakla da yani en fazla bu kadar yazabilirim. Hı. Tospik oyun Da. Saçma mı oldu biraz ya? Evet, saçma oldu arkadaşlar, bunu silelim. Allah, wow, yanlış. Bunu silelim. Ve arkadaşlar tamamlaya tıklayalım. Ve şimdi şurada bir gol atalım hemen. Bakın abi, bu tuşa da belki benim kazanmayacak ama biliyorum ama. No, vuramadım. Bu ne? Olmamış bir. Bunu yani o kadar kötüydü ki. Bak yani şey yapıyorum. Bak bu iyiymiş. Noob'ları severim. 3. Ama benim de kazanmam gerek. Tospik oyundanın tospası. Kaplumbağa çizdim, mükemmel. Bir tane. En kötüsü. Ya da 2 verebilirim yani. Sadece noob olduğu için. Ama noob'ların yüzü yani sarı olmalıydı. Yani bu noob'lara saygısızlık. Bu hiç güzel değil. Noob'lara en büyük saygısızlık. Noob'ların en büyük şeyi, göstergesi onların yuvarlak olmasıdır. Bakon çizmiş bu. Ama bakon böyle değil ki. Bakon ceket giyiyordu. Ceketini yapmamış ama yine de güzel olmuş. 3 yıldız. Kazananlar. Ya ben nasıl yokum? Ya noob çizmemiz gerekiyormuş. Bana şimdi bunu yeni mi söylüyorsunuz arkadaşlar? Delireceğim şimdi. Ya ben nasıl yedinciyim? Allah'ım şimdi delireceğim. Allah'ım ya arkadaşlar noob çizmemiz gerekiyormuş ya. Vay ben bu oyunun Türkçesini ya. Google çeviriden çevirmişler büyük ihtimal. Vay ben bu oyunun Türkçesini ya. Of arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, oyunumuzu burada bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. İki oyunun ikisinde de sonuncu olduk. Bugün çok kötü bir performansla oynadık. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Ya! Kapanış yapmama izin vermiyor oyun. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşürüz ve bay bay.